Selamün aleyküm. Ali Duman Seferoğlu kanalından hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar, bugünkü videomda doğadaki salep orkidesi arayacağız doğada. Bizim Toroslarda da var. Burası mevki olarak çoğu takipçim belki bilir de söylemek iyi değil. Çünkü salep yasak, sökmesi, toplaması yasak bir bitki. Maddi değeri var. Fakat ben kendi bahçemde az da olsa 15-20 kökle başlayıp üretmek istiyorum. Zaten benim kiraz bahçesi, çilek bahçesinin olduğu yerde de var. Onları söküp çoğaltmayı düşünüyorum. Fakat doğada kendiliğinden yetişen salep arayacağız sizle beraber. Arayacağız derken benim çocukluğumda burası bizim otluktu. Burası zaten tapulu arazimiz. Rahmetli annemin. Burada çocukken ot işliyorduk ve ben görüyordum. Şimdi hep beraber sizlerle salep arayacağız arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi ladin ağaçları, meşe kaplamış yıllardır. Belki 50 yıldır bakımsız. Kimse bakmadığı için bakımsız bir arazi arkadaşlar. Artık ormanlaşmış. Ne yaparız? İleride kardeşim Kadir Duman'a ait burası. Ne yaparız bilmiyorum. Artık bu fidanlar ne olur? Burası ne olur? Bir bahçe olur mu olmaz mı? Emekli olunca belki geri döner bir şeyler yaparız. En azından şu görmüş olduğunuz bölgede. Şimdi gelelim salep aramaya arkadaşlar. Bizim dağlarımızda, Toroslarda çok böyle çeşitler var arkadaşlar. Bizim bilip bilmediğimiz çok çeşitler var. Bilen insanlar biliyor da bizler bilemiyoruz ama salebi biliyorum ben. Gördüğünüz gibi bir tane bulduk bile hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Toroslarda kendiliğinden olan saleplerimiz. Bizim insanımız bunları sökmüyor.
Bizim insanımız biraz bilinçli. Ellemiyorlar yani doğada olduğu için. Gördüğünüz gibi yolun kenarında arkadaşlar bakın. Kenarında olduğu halde kimse sökmüyor. Tabi bunu başka bölgelerden gelip dağlarımızı gezen insanlar olduğunu bazen hissediyoruz. Çünkü söküyorlar. İzleri kalıyor. Üzülüyoruz. Bunlar koruma altında salepler. Onun için sökülmüyor arkadaşlar. Yasak. Aklınızda olsun, çok büyük cezai yaptırımı var. Gördüğünüz gibi her yerde salep var arkadaşlar. Güzel çiçek açmışlar. En azından manzarası güzel arkadaşlar. Burası sert bir toprak arkadaşlar. Sert. Alabildiğine sert bir toprak ama demek ki sevdiği zaman oluyor. Gördüğünüz gibi meşe ağacı. Meşe ve altında saleplerimiz arkadaşlar, gördüğünüz üzere meşe ağacımızın dibinde saleplerimiz var. Fakat dibinde gördüğüm kadarıyla hiç küçük çiçek açmamış görmüyorum. Yani çoğalma eğiliminde olduğunu zannetmiyorum. Benim çocukluğumda bunların dibinde böyle açmamış yavruları da olurdu. Fakat bugünkü gördüğüm saleplerde bunu göremiyorum. Arkadaşlar incelemelerime göre de hiçbir diplerinde küçük yavru salep orkidesi hiç görmedim. Bir de dikkat ettiğim bir şey var. Şu yaprakları yenmiş. Artık ne yiyor ne yapıyor bilmiyorum. Bazıları yenmiş. Yani burada biraz daha yumuşak bir toprakta olduğu halde bunda da bir yavru falan yok.
Bunlar bizim vatanımızın milli servetleri. Koruma altındaki soğanları, güzellikleri. Bunları koruyalım. İlla ki kazanlar oluyor arkadaşlar. Her ne kadar devlet yasaklasa da, koruma altına alsa da en azından illaki kazacak olan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Bari dibinin soğanını aldıktan sonra tekrar yerine çiçekleri kuyularsanız sevinirim. Bu bir vatani görevdir. Sökülmemesi, çoğalması taraftarıyım ama yine de söken arkadaşlar tekrar toprağa aldık, soğanla aldıktan sonra kalan soğanıyla beraber kuyularlarsa sevinirim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.